Evet, uzun zaman sonra saat onda on birde kalkınca böyle oluyor. Sanki yani bendeki şovlara da bak, sanki hayatımda ilk defa saat yani sanki hayatımda daha önce hiç yedide sekizde altıda kalkmamış gibi. Saat onda kalkınca böyle prenses prenses triplere girdim. Of.
Of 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 of.
İşte ben bir duşa gireyim. Bir de ayılabilirsem. Hala ayılamadım. Bir saattir falan uyanığım ben. Hala ayılabilmiş değilim. Evet, şimdi evden çıktım. Hava da çok güzelmiş ya. Şimdi çalışmaya gidiyoruz. Şöyle duş aldım. Evde biraz yine ben oyalandım. Şimdi çıktım dışarı işte. Yani bir gün hep böyle geçiyor. Uyu uyuyorum. Sabah beşte. Uyanış daha geç oluyor da bugün biraz erken uyandım. Ha böyle uyanış. Ondan sonra işte yemek falan yiyorum. Bir sonra dışarı çıkıyorum. Şimdi mesela çalışacağım. Çalışmanın videoları, her şeyin videosu gelecek. Yavaş yavaş, yavaş yavaş. Sakin kalın. Her şeyin videosu yavaş yavaş gelecek. Saçın haline bak ya. Şu an A V M'deyim. Bir uykum var. O kadar uykum var ki. Şöyle. Şimdi sipariş almaya gidiyorum. Evet, şimdi ben işten eve geldim. Evde bir yemek yedim, hazırlandım. Şimdi dışarı çıkıyoruz. Allah'ım lütfen çalış ya Rabbim, lütfen çalış, lütfen çalış, lütfen çalış. Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim. Aslan yeğenim benim be. Yayındayız abi.
Yaklaş abine, aslan yeğenim benim.
Aslan.
Sonra gideydik ya.
Prenses hoş geldin. <laughs>
Bir saattir yürütüyorsun kendini.
Ya motorla gidecektik aslında. Bir anda bir aklıma yattı da. Dede, dedeyle gidelim dedim. <laughs> Abi arabayı senin sürmen lazımdı aslında ya. Benim videoyu çekmem lazımdı.
Kimseler duymasın, içimde sen varsın. Ben yokum ya şimdi.
Sen çok mu bekledin Jordi? Kıyamam sana ben.
Tribe girmiş hemen.
Abi herkes böyle kamera
<laughs> Ne yapıyorsun?
Vlog mu çekiyor?
Evet. <laughs> TikTok çekiyorsun orada utanmadan. İnsan bir selamlaşır, buraya geldik yanına.
Dur, ünlüyüm ben. Oğlum doğal nerede ya?
Ne yapıyorsun?
İyi canım, sen ne yapıyorsun? Ama bununla nasıl tokalaşacağız ki?
Ben ben arabaya bindim, karşıma alt soktum. Mert tavuğu işte.
Oğlum bacak kıllarımı aldım.
Ya oğlum bunları <laughs> niye, niye çekiyorsun?
Konuştum da. Bu kamera hep mi peşimizde?
Evet.
Ama hani çek.
Evet.
Şu Mekteyiz programı var ya, öyle geziyor arkada.
Bozuyor mu? Bozuyor mu?
De, biliyorum.
Çocukların şey attığı fotoğrafı mesajı gördün mü?
Kumarhaneye iner gibi yüz bir oynamaya gidiyoruz. Şu mekana bak be. Erkeklerin sıradan bir günü işte.
Ben de.
Evet, sana çocuk mesajları şey yazıyor bana. Biz süper.
Böyle mi oturacağız? Ben şuraya oturmak istiyorum. Ben şuraya oturmak istiyorum.
Tamam gel sen, sen de çekiyorsun.
Vlog çekiyorum.
Merhabalar. Nereye atacağım?
Hiç kimse güvenmedi bana. Emre dostum güvendi <laughs> eş olarak. Şerefsiz şeref. Ne?
Çeksene.
Dur çekiyorum.
Sarı beş.
Hayır değil.
Bir hafta işte çalıştı, iPhone aldı adam. Emre anlat hikayeni. Arkadaşlar bir hafta işe gitti bir an.
<laughs> iPhone on altı aldı. <laughs> Bir hafta küçük çocuğu eğlendiriyorlar sanki.
Sonra bir hafta sonra
<laughs> Motive olsun diye iPhone aldılar. Çocuk iPhone alınca işi terk etti.
Öyle bir şey yok bu arada.
<laughs> Tam sen anlat nasıl? Doğru hikayesinin, hikayenin doğrusu ne?
Amına koyayım şu lafı.
Emre?
bence buradan
Param vardı, gittim iPhone on altı aldım.
<laughs> O yüzden mi bak buradayız şu anda?
Gayet güzel olur.
Oğlum kötü bir yer burası. Ben bunu açık açık adamı izliyoruz oğlum.
Oğlum bekle söylüyorum. Babanın dükkana geleceğim. Baban ne kadar kötü bir ofis yapmış diye bağıracağım ya.
Yani ofise bir müşteri gelmiyor ki.
Bayram abi saldırır sana bak vallahi <laughs> diye görmüşler evet.
Ben de video çekme bahanesiyle dizmiyorum. Dur dur ayıp olmasın, dizelim. Emre aç hadi. Hadi üstün olmamız lazım. Aç.
Kanka. At, at, ha.
on bir ya o.
Tek ben açtım bak bak. Bir de okey oynamayı bilmiyor diyorlar Emre. Sadece ben açtım bak. Kaydı da var artık Emre. Bir de bana okey oynamayı bilmiyor diyorlar.
İşlek attığında çektin mi kardeşim?
Yok onu çekmedim ama onu çekerim.
Ne?
Bir daha söyle. Bir daha söylesene Allah için.
Diyorum ki yüz kilo bench atmaya benzemez Mert video çekme işleri.
Doğru diyor.
Çekmeyin oğlum beni.
Sen söyle dostum şimdi.
Yani tabii ki hata yaptığımız yerleri göstermeyeceğiz. Güzel yaptığımız yerleri göstereceğiz. İnce detaylar.
Değil mi?
Arda sana okeyde koyduk. Kabul ediyor musun?
Tamam kaçtı Dediğin şeyi var.
Ediyorum he.
Neyi var?
Filtresi var. En iyi yancı kim diye.
Ee?
Ha Nurullah gibi mi?
Ben şeyi seviyorum. Ha Nurullah. Ben en çok şeyi seviyorum. Bellboy vardı ya, Bellboy.
O ne ya? Bellboy ne?
Sen var ya otelde Bellboy Hakan mıydı?
Birinci film.
İsmi neydi abi? Bellboy.
He şey şey tamam. Misketleri ver diye.
Ha.
Abi buralar hiç sensiz çekilmiyor.
He he tamam tamam hatırladım.
Evet evet.
Piyasa.
Sağdan gitsene, sağdan çekelim.
Tamam anlaşma varıldı iki bin lira.
Kanka o zaman o zaman üç bin.
Arda kaldıramazsa Mert Mert'e verecek.
Nakit cash
Arda kaldırırsa Mert ona iki bin lira verecek.
Ne kredi kartı mı ödemek istiyordun?
Posta mı vereceğim Mert
<laughs>
Yok hayır, ben sana sen cash nakit istiyorsun lan, tamam mı?
amına koyayım?
Ben yani e, öyle çıkaracaksak yani üç bin üç bin direktmen ben okeyim.
İstiyorsan taksit de ödersin.
Tamam bak.
üç üç fazla olur ya.
Bak onun da videosu olacak. Onun da videosu olacak. <laughs> Evet şimdi Emre ile Mert gitti. Biz Arda ile şırdan yemeye gidiyoruz. Ben ilk defa şırdan yiyeceğim. Arda sen herhalde çok yedin.
Ben Adanalı anne tarafım tabii çok yedik. Biz de bakalım İstanbul'da güzel olur mu?
Bakalım ben ilk defa yiyeceğim şırdan. Şırdan şırdan. Şöyle geldi.
Teşekkür ederim.
Şöyle ikinci.
Beğendin mi?
Abi şimdi ısırdı. Sinan abi.
Yani.
Ya milletin abarttığı gibi bir şey yok değil mi yani?
Tadı kötü değil ama güzel de değil yani. Bir daha yer miyim? Bilmiyorum. Şırdan da yedik mumbarda. Yani ben bir daha yer yiyeceğimi çok da zannetmiyorum.
Ama yer kötüydü bak, gerçekten yer kötüydü. Yani.
Bilmiyorum. Çok benlik şeyler değil gibi sanki şırdan da mumbarda.
Ama ciğer bile sevmiyorsun bunları ama.
Yani bence... Evet, şöyle arabayı şimdi bir kenara çektim. Arda'yı da eve bıraktım. Şimdi ben artık eve gideceğim. Yani bir şey yapmayacağım. Eve gidince biraz videolara bakarım. Biraz enerjik olursam videoları editlerim. Bu kadar yani. Bugünümüz burada bitti. Bu video böyle oldu. Bakalım nasıl olacak. Şöyle yolumuza çıkalım yani. Dedeyle gidiyoruz. Dede! Tamam, çok şov yapma. Tamam, sakin.
Kamera kamera görünce götüm kalkıyor benim.